Neden ağlıyorsun?
Babam beni aramıyor.
Baban senin telefonunu açmıyor mu?
Evet.
Bunun için mi ağlıyorsun? Babanı çok mu seviyorsun?
Evet.
Ne diyeceksin babana?
Bana bunu yapmıyor.
Babana bana abur cubur mu al diyeceksin?
Hayır. Babam eve geldi.
Baban eve mi gelsin? Babanı mı özledin?
Bak dergileri de tuttu.
Babanı mı özledin?
Bak.
Babanı mı özledin? Ama sen sürekli babanı arıyorsun Ayla.
Ben arayacağım. Babam beni almıyor. Beni almıyor.
Baban telefonu açmıyor çünkü müsait değil işte.
Açacağım.
Baban işte anneciğim.
Açacağım.
Açamaz ki, müsait olunca arayacakmış seni.
Açacağım. Bu ne?
Sen babanı çok mu seviyorsun?
Evet.
Artık sevmiyor musun?
Beni almıyor.
Ne yapmıyor?
Beni almıyor.
Telefonunu açmıyor mu?
Evet.
Müsait olunca arayacakmış.
Açacağım.
Tamam, ben babana söyleyeyim. Müsait olunca Ayla'yı ara diyeyim, olur mu?
Hayır baba. Babam beni almıyor.
Ama müsait değilmiş. Mesaj atacağım mı?
Hayır. Açacağım. Bu ne?
Mesaj atacağım ben, mesaj.
Hayır.
Atmayayım mı?
Hayır.
Tamam, sen ara o zaman babanı.
Ben almayayım.
Aç, ara bakayım, belki bu sefer açar, müsaittir. Ara bakayım.
Baba. Baba. Baba.
Baba, evet. Babayı arıyorsun. Müsaitse açacak.